Merhaba arkadaşlar. Yeni bir zeka sorusuyla yine karşı karşıyayız. 5x5 boyutundaki karelerde bulunan rakamlar bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Bakın burada ben hemen şuraya bir tane kare hazırladım ki şu kareyle 1x1 boyutunda kare değil 2x2 boyutunda karelerin içerisinde bakın büyüttüğüm şu siyah karenin 2x2 boyutunda karenin içindeki rakamları toplayın. 1. Bunu aşağı alalım. 2. Bakın topluyorsunuz rakamları 2. Aşağı alın 3. Aşağı alın 4. Demek ki her bir 2x2 karenin toplamı 1, 2, 3 diye artıyor. Gelelim o zaman artık buraya gelebilirsiniz. Bakın burada 2, 3 olacak. Demek ki 0, şuraya renkli kalem yazalım. 0 artı 0 artı 0 artı A 3 olacak birer artacağı için. Buradan A'nın 3 olduğunu yakalamış oldum. Bunu böyle bir çerçeve içine alalım gençler. Devam edelim. Bakın burası 4 olacak. Zaten A3 koyduğu zaman 3 1 daha 4 olacak. Burası da 5 olacak. 2, 4, 5. Bunu yakalamış olduk. Gelelim öbürüne. 3 oldu. 4 olacak. Zaten 3 1 daha 4. 5 olacak. 3 2 daha 5. B yakalamış olduk. Bakın B'yi de yakalamış olduk. 2, 4, 0. Yani onu da renkli kalem yapalım. 0 artı 2 artı 2 artı B eşittir arkadaşlar. 6 olacak. Buradan da B'nin de 2 olduğunu buluyorum. Bana ne soruyor? A artı B toplamı kaçtır diyor soruyor. 3 artı 2'den 5 olarak bulursunuz. Peki yanlamasına, yani biz onlara satır diyoruz. Şimdi biz sütun olarak gittik. Satırlar da gidilebilir mi? Bakın gidilebilir. Önce bir görelim, ispatlayalım gidilebildiğini. Şöyle bakın. Bakın burası 1, 2, 3, 4 oluyor. Birer fazlalaştı. Getiriyorum yine aynı şekilde. Burası 2, 3, 4, 5 olacak ve 3, A'ya 3 koymuş olduk. B'yi bulalım şimdi. Bakın buraya 3, 4 olacak. B'ye 3, A'ya 3 koyduk. 5, 6. Geldik buna. Bakın 2, 4, 5, 6 olacak. Yani burada 6 olması için de B yerine 2 yazacaktık. Yine aynı sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Böylece bir zeka sorusunu da güzel bir şekilde çözmüş olduk. Bundan sonraki zeka sorusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum hepinize.